Ana o şey var ya. Dikkat et demişler annesi. Sobayı yakmış o mustu şey. Bak. Demiş ve dikkat et çıkmış oradan tepeden çepeceğim. Sonra yakmış koymuş. Yakmış onu sobanın içine. Yakmış o sobanın içine.
Hı.
Sonra annesi dikkat et demiş. Onu.
Ya ben bu masalı hatırlayamıyorum.
Ama hatırlarsın.
Başkası mı anlattı sana? Ben mi anlattım?
Başkası.
Kim anlattı?
Babaannem.
Ama ben bu masalı bilmiyorum ki.
Biliyorsun.
Nasıl anlatıyor?
Ben saçlarını yaptım. Ay gıdı gıdı gıdı. Gıdı gıdı mi sen?
Ha?
Gıdı gıdı mi?
Gıdıklama.
Gıdı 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 gıdı. Gıdı gıdı gıdı. Gıdı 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 gıdı. Gıdı gıdı gıdı.
Kırmızı başlıklı kız seni.
Kırmızı başlıklı. Oo. Kurt var ya, onu anlatsana.
Ben sana kırmızı başlıklı kızı anlatıyorum. Sen diyorsun ki sobayı yakmıştır, dikkat et dedi. Ben bunu bilmiyorum ki.
Anne onu anlat. O zaman kırmızı başlıklıyım. Kırmızı başlıklıyı bilersin.
Bilerim. Onu anlatabilirim.
Anlat. Anlat o zaman.
Tamam.